Ormanın derinliklerinde yaşayan bir aslan vardı. Adı Leo'ydu. Güçlü görünse de aslında biraz korkaktı. Bir gün annesi Leo'ya şöyle dedi: "Leo, bugün senin için özel bir görevim var. Ormanın öteki ucundan bal yaprakları getirir misin?" Leo'nun kalbi küt küt atmaya başladı. Ya kaybolursa, ya bir ses duyarsa çok korkuyordu. Leo kalbinde korkuyla yola çıktı. Patikada yürürken küçük bir maymun ile tanıştı. Maymun ona gülümsedi ve "Korkmana gerek yok. Yol güvenli" dedi. Leo yürümeye devam etti. Artık korkmuyordu. Bal yapraklarını buldu ve gülümsedi. "Ben başardım" dedi kendi kendine. Çünkü cesaret korksan bile devam edebilmektir. Leo görevini başarıyla tamamlamıştı. Çiçekleri annesine vermiş ve çok mutluydu. Annesi evde ona çok güzel yemekler yapmak için mutfağın başına geçti. Leo bu hikayenin sonunda çok iyi bir ders almıştı. Korkarak hiçbir şey yapılmaz.